Ya yanlış yoldasınız, uyarayım sizi. Yani savcının kesin emri var ortalıkta dolaşma diye. Bırakın salın beni, dönüm arabama bekleyeyim ben.
Ne işin vardı evin içinde o zaman? Şimdi gidip babanla yüzleşeceksin, o zaman anlayacağız bakalım hırsız mısın değil misin?
Ya bana koymaz. Sadece savcım beni gördüğüne pek sevinmeyecek. Konu bu.
E sen yürü ya.
Bak birader, yol yorgunuyum ve misafirim. Yani tamam anlıyorum, kendini göstereceksin. Erkeksin falan. Ama bir daha bana dokunursan o eli net kırarım.
Korkmadım desem alınmazsın değil mi?
Ezilene kadar herkes kendisini pehlivan zanneder biliyorsun değil mi? Bak bak arkadaşınız anladı mesela beni.
Naz ne yapıyorsun?
Ne var ya komik, Allah Allah.
Hadi yürü. Naz.
Yürü.
Yürü.
Hadi.
Naz.
Yürü.
Ya muhabbetiniz de hiç çekilmiyor ha. Vay vay vay. Ya savcımın ne güzel ortamı varmış be, helal olsun.
Ne oldu sen sanki bir gerildin ha? Ama dur şimdi ben bir babamı bulayım. Çıkaracağım foyanı ortaya.
Baban gibi inatçısın sen de, ne diyeyim?
Üf, babamı tanıyormuş gibi konuşma. Yemiyorum yalanlarını.
Sen bilirsin. Oo kardeş ben alayım onu ya. Eyvallah.
Ben buradayım. Merak etmeyin beni. Vallahi burada oturuyorum ben.
Şu tipe bak. Yani çok çok antipatik bir tip. Tam bir paralı kopil gibi ya.
Yalnız bence doğru söylüyor.
Ne doğrusu ya?
Ya baksana adam ne kadar rahat. Üstelik babanın savcı olduğunu falan da biliyor.
Adalet sitesindeyiz Naz. İşte boş attı dolu tutturdu.
Oo. Lan hediye ağacı yapmışlar be. Ya bu adam madem Selim abinin misafiri, evde niye karanlıkta gizleniyor Naz?
Evet. Evet yani ki bu kesin babamı da kandırdı. Neyse. Bak siz burada durun Naz. Hiçbir yere kaybolmayın tamam mı? Ben babamı bulup geliyorum.
Tamam.
Tamam.
İyi hadi konuş artık ne konuşacaksan.
Nasıl ne konuşacaksan ya? Belli değil mi ne konuşacağımız? Canancığım ben buraya nasıl geldiğimi bilmiyorum ya. Allah aşkına. Te- Telefonda saçma sapan bir şey söylüyorsun, suratıma kapatıyorsun, sonra da konuş o zaman diyorsun.
Telefonu evet. Suratına kapattım. Evet. Sinirliyken konuşmak istemedim çünkü.
Kim sinirliyken? Ben sinirliyken.
Evet.
Ben hala sinirliyim. Benim geçmedi sinirim. Ben sinir içinde geldim buraya. Sırf beni şuraya çağırmak için bana diyorsun ki telefonda senden boşanacağım. Böyle şey olur mu ya? Böyle şey olur mu Canan?
Sen bu yüzden mi boşanalım dedim sanıyorsun?
Ne yüzden boşanalım dedin sanıyorum. Bu İnşallah bu söyledikleri çocuklar duymadı. İnşallah.
Sen her zamanki gibi beni hiç ciddiye almıyorsun değil mi? O zaman ben seni uyandırayım. Buraya gelip gelmemen umurumda değildi. O telefonda tam da kastettiğim şeyi söyledim ben.
Nasıl? Sen, sen gerçekten boşanmak mı istiyorsun?
Ya böyle bir şeyi ben çocukça bir kaprisle söylemiş olabilir miyim sence? Ben bunu söylemek için aylar ne aylardır, yıllardır kıvranıyorum. Bekledim, gelirsin, otururuz, konuşuruz diye düşündüm. Kaç defa ayna karşısında prova yaptım geri zekalı gibi. En azından kızın üniversiteyi kazandığında hani burada olursun da ya da ne bileyim oğlunun doğum gününe gelirsin mesela da fırsat bulurum diye düşündüm ama ne oldu? Ailene ayıracak beş dakikan olmadı. Ben de dayanamadım işte sonunda.
Sen gerçekten ayrılmak istiyorsun.
Evet, evet ve açık açık söylüyorum. Sen nesine inanmıyorsun bunun? Ben boşanmak istiyorum, evet.
Ya bu benim size vakit ayıramama olayım yeni bir şey mi Canan? Biz bunu ilk defa mı yaşıyoruz? Sen beni tanımıyor musun? Ben böyle biriyim. Sen bunu bilerek evlenmedin mi benimle ya? İzmir'e gitmek istiyorum dedin, tamam dedim. Bak çocukları İzmir'de okutmak istiyorum dedin, ona da tamam dedim. Sırf sizin keyfiniz kaçmasın diye ben İstanbul'da tek başıma sefalet içinde yaşıyorum. Ağzımı açmıyorum ve bana, bana benim yaptığım fedakarlıkları burada anlatmak zorunda bırakma beni.
Yok, hayır, hayır.
Lütfen.
Fedakarlıktan bahsetme sen bana. Bana fedakar... Sen fedakarlığı bizim için yapmadın.
Ne?
Sen bizi feda ettin. Sen bizi başından savdın ve bundan da çok memnunsun. Çünkü araya girecek başka hiçbir şey olmadığı için bütün zamanını o çok sevdiğin şeye ayırabiliyorsun artık, işine.
Sen bence bir sakin ol.
Hayır yani sen buna evlilik mi diyorsun? Evlilik mi bu? Biz zaten ayrı yaşıyoruz. Aramızda çocuklardan başka bizim evlilikle ilgili ne kaldı söyler misin? Sen koca falan değilsin. Sen telefondaki bir sessin sadece. Yoksun hayatımda. Ben iyilik yapıyorum aslında sana. Sırtındaki bir kamburdan kurtarıyorum seni. Sen daha ne istiyorsun?
Bence...
Ve bunu da sen söyleme diye ben söylüyorum işte. Boşanalım diyorum.
Canancığım bir sakin olur musun? Allah aşkına bir sakin ol. Sakin sakin konuşalım. Anlatabiliyor muyum? Lütfen. Anlıyorum. Çok kötü bir dönem geçirmişsin, tamam. İçkiyi de biraz kaçırmışsın bu gece. Sinirlendin biraz. Hiçbir problem yok. Anlıyorum ama ne olur biraz sakin ol. Tamam mı? Sakin ol çünkü benim tanıdığım Canan bu değil. Bu değil.
Haklısın ya gerçekten. Benim tanıdığım Canan da bu değil. Kimdi o? Ben unuttum hatta. Sen unutturdun.
Ben unutturdum.
Evet, ben bu konuşmayı çok daha önce yapmalıydım. Ama bugün bile geldiğinde korktum, sindim, konuşmaktan kaçtım. Ben böyle bir insan değildim. Beni olmadığım birine dönüştürdün sen.
Ben seni olmadığın birine dönüştürdüm.
Yok yani tamam, bunun tek suçlusu sen değilsin tabii. Ben de izin verdim buna maalesef.
Yok yok tamam tamam. Tamam suçlu benim. Ben kabul ediyorum tamam. Ben... Bütün suç benim. Ben kabul ediyorum suçumu. Haklısın. Herifin tekiyim ben. Tamam problem yok. Onu, o da okey.
Hayır.
Haklısın. Haklısın Canan haklısın. Ben yani... Ne istiyorsun sen ya? Onu konuşalım. Ne istiyorsun? Onu konuşalım sakin bir şey. Boşanmak mı istiyorsun? Hay hay. Boşanalım. Boşanalım. Tamam. Tamam boşanalım.
Boşanmak istiyorsan boşanalım. Ne oldu? Ne oldu? Niye sustun? Bunu istemiyor muydun? Sen kazandın işte, tamam. Ya, istediğin şeyi söylüyorum sana. Boşanalım diyorum. Dilekçeyi de hazırlayacağım, sana yollayacağım. İmzanı atacaksın, bitti gitti. Tamam.
Ben hazırladım dilekçeyi.
Lan bari bir avukata falan hazırlatsaydın ya.
Bir avukat hazırladı zaten. Evet. Avukatlığa da dönmeye karar verdim.
Şşt, doğum günü çocuğu. İyi ki doğdun. Nasıl? Beğendin mi babanın aldığı hediyeyi?
Beğendim.
Kimsin diyorsun? Babanın misafiriyim ben, beraber geldik. Ablan inanmıyor gerçi ama sen ondan akıllı duruyorsun.
Ben bir Yağmur'a bakayım ya. Sen kalabilir misin bununla?
Yani
Kalır kalır. Yani kalırız. Süper boy. Devam et sen. Bir tek sen ters davranmadın bana.
önyargı kötü bir şey, kullanmıyorum.
Nereye bakıyorsun? Arkadaş mısın bunlarla sen?
Yağmur teyzemin kızı.
Vay, kuzensiniz bir de. Sana bir şey söyleyeyim mi? Savcı yolda eğer gelirken senden bahsetseydi daha istekli gelirdim buraya. Net.
Oradan bakınca kolay lokma gibi mi gözüküyorum?
Asla beni yanlış anlıyorsun. Ben kolay lokma olabilirim belki ama sen mükemmelsin.
Kimsin sen gerçekten? Selim enişteyi nereden tanıyorsun?
Ya aslında ben tanımıyorum yani, babamın arkadaşı. İş arkadaşı.
Ha, senin baban da savcı.
Yani e, savcı değil ama onun bir üstü gibi düşün. Eniştenin yani bir üstü gibi düşün. E, başsavcı gibi. Enişten hep böyle sert bir adam mıdır senin?
E, mafyayla mücadeleyle geçiyor adamın hayatı. Baban üstü değil mi? Biliyorsundur.
Zor tabii, bilmez miyim? Yani oh neler neler.
Kaç defa adam ölümden döndü. Ay tehditleri saymıyorum bile. Ay bırak kendisini, ailesini bile tehdit ettiler.
Tüh.
Yani teyzem boş yere taşınmadı İzmir'e.
Hmm.
Ya telefonun yanında mı? Babama mesaj atmam lazım. Arabada kalmış benimki. Geldik diye meraklanmasın adamcağız. Yanındaysa hani bir güzellik yapsan bana.
Yağmur dönmeden hallet. Bir de bu yüzden tartışmayalım.
Bir tanesi sen. Suç örgütüne büyük operasyon. Yeraltı dünyasının en ünlü babalarından Selçuk Taşkın yapılan operasyonla yakalandı. Oğlunun doğum gününde ele geçirilen Taşkın, ekipler tarafından Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Operasyonu yürüten Cumhuriyet Savcısı Selim Kara.
Tamam mı? Attın mı mesajını?
Savcı nerede?
Anlamadım.
Savcı!
Hey! Nereye?
Savcı! Sa Baban nerede? Baban nerede? Baban nerede Selim?
Tamam bırak kolumu ya.
Savcı Selim Kara nerede? Nerede bu savcı Selim Kara?
Kolumu bırak.
Çabuk bana söyle savcı Selim Kara nerede?
Bırak kızı! Bırak o kızı! Bırak!
Lan ben sana ne dedim lan?
Bak sakın!
Ben sana ne dedim lan? Bana dok...
Bak bizden uzak dur. Bak bize yaklaşma oğlum, bizden uzak dur. Bak.
Ben sana bana bir daha dokunma dedim lan.
Allah! Ah! Seni bize bırak dur.
Lan bırak lan beni!
Bırak! Bırak! Bırak!
Bırak seni var ya öldüreceğim lan!
Bırak oğlum!
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz? Bırak dedim! Bırak! Bırak! Gel bana dokunma dedim lan sana! Gel seni var ya!
Tamam yeter!
Seni var ya ulan seni var ya gebertirim lan ben! Sen kim olduğunu zannediyorsun lan?
Anneciğim benim. Anne bırak. Bırak bir şey, ben iyiyim anneciğim. Ben iyiyim.
Oğlum tamam. Lan bırak bırak sal gelsin bırak. Sekizinci sıfatını değiştireceğim.
Yeter! Yeter ayrılın yeter!
Metin polis çağırın.
Kimsin sen delikanlı?
Bizim evdeydi enişte, babam da geldiğini söylüyor.
Ya bırak hırsız uğursuz bir herifin teki ne olacak?
Ne oluyor ya?
Ya buradan ikisi camdan içeri girmişler. Ortalık tuzla buz işte ne bileyim ben.
Metin polis çağır.
Tamam tamam yok polise gerek yok tamam. Benimle birlikte o. Çık dışarı.
Selim kim bu?
Arkadaşımın oğlu. Canan çık dışarı. Dışarı çık. Metin çok özür dilerim ben senden. Çok özür dilerim.
Yok tamam.
Telafi edeceğim ben bunların hepsini ödeyeceğim.
Yok tamam bir şey yok ya. Tamam iyiyiz biz.
Çok özür dilerim.
Tamam hadi.
İyi misin?
Bakayım.
İyiyim ben.
Bir pansuman yapalım oğlum otur.
İyiyim abi.
Değil.
Ben iyiyim abi.
Değilsin iyi oğlum ya.
İyi misin sen? Ha?
İyiyim.
Altay nerede? Altay, Altay içeride.
Tamam.
Böyle kandırma görülmemiştir lan dünyanın hiçbir yerinde.
Senin derdin ne lan?
Böyle kandırma görülmemiştir.
Buraya bak buraya. Eşkıya mısın oğlum sen? Ha? Eşkıya mısın sen? Senin ne işin var benim ailemin içinde?
Beni kandırdın.
Onlar benim çocuklarım lan. Bak onlar benim çocuklarım oğlum. Sen o çocuğa bırak vurmayı, dokunamazsın bile. Dokunamazsın bile.
Senin kim olduğunu biliyorum ben Selim Kara. Öğrendim.
Bin arabaya. Geç arabaya. Geç arabaya geç.
Ya bilmiyorum arabayı.
Geç arabaya. Geç arabaya. Arabaya bin! Geç lan! Geç! Ulan sen ne istiyorsun lan? Ha? Sen tam olarak ne istiyorsun bana onu söyle lan. Ben sana kelepçe mi takayım? Senin koluna kelepçe mi takayım onu mu istiyorsun? Bak takarım. Koluna kelepçe takarım senin. Kafana adam dikerim yirmi dört saat. Nefes aldırmam sana. Bak bunu istiyorsan yaparım. Şerefsizim yaparım. Bir hata. Bak bir hata daha yap. Olsun hayatını cehenneme çeviririm.
Babama yaptığın gibi mi? Babama yaptıklarımı yapacaksın bana da ha? Ne yaptın babama sen? Seni hatırladım savcı. Babamı aldıklarında oradaydın sen. Babamı tutuklayan savcısın sen. Sen benim ailemi elimden alan adamsın. Ne yapacaksın? Neyle tehdit ettin babamı? Ha? Beni nasıl zimmetler sana babam anlatsana.
Bence cevabını duymak istemeyeceğin sorular sorma bana.
Babama ne yaptın sen? Söylesene savcı. Konuşsana savcı.
Neyi duymak istiyorsun lan? Ha? Ne öğrenmek istiyorsun? Anlatayım, tamam anlatayım. Baban bize tanıklık yapacak.
Ne?
Baban bize tanıklık yapacak. Oldu mu?
Babama Selçuk Taşkın tanıklık yapacak öyle mi?
Evet, evet.
Benim babam muhbir mi lan?
Baban tanıklık yapacak. Çünkü Halil Sadi babanın konuşacağını biliyor. Anlatabiliyor muyum? Hayatın tehlikede. Bak seni babana karşı tehdit olarak kullanacaklar. Bunu artık bir anla ya. Bunu bir anla ya.
Muhbir mi lan? Benim babam muhbir mi lan?
Ulan dur.
Benim babam muhbir değil lan.
Dur.
Selçuk Taşkın lan bu.
Ulan dur.
Selçuk Taşkın'dan bahsediyoruz lan.
Ulan dur.
Sen neden bahsediyorsun? Çekse. Çekse önce tutamazsın lan.
Ulan dur.
Lan bırak beni.
Dur lan.
Bırak.
Buraya gel lan. Buraya gel. Baban kendisi istedi bunu.
Yalan.
Baban kendisi istedi. Kendisi geldi bize. Senin için yaptı bunu. Senin hayatını güvence altına almak için yaptı.
İnanmıyorum sana savcı, daha fazla yaklaşma bana.
Buraya gel. Buraya gel. Arabaya geç.
Öldüreceğim lan seni.
Gel. Gel lan buraya. Bir sakin ol. Bir sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Baban, baban senin için yaptı. Anladın mı beni? Senin için yaptı. Hayatın tehlikede koçum. Anlıyor musun beni? Senin için yaptı. Hayatını güvence altına almak için yaptı. Şimdi sakin ol. Telefonumu çıkaracağım. Babanı arayacağım. Ne soracaksan ona sor.
Savcı bey hatta.
Savcı.
Oğlun öğrendi tanıklık yapacağını.
Nasıl?
Ya bırak şimdi nasılını masılını. Mecbur kaldım söyledim işte. Benim kim olduğumu da biliyor. Şimdi telefonu ona vereceğim. Ne söylüyorsan söyle, ne konuşuyorsan konuş. Sakinleştir çocuğu. Al.
Alo. Baba, bu savcı senin muhbirlik yaptığını falan söylüyor. Seni neyle tehdit ediyorsa sakın boyun eğme.
Akgün.
Baba bak biz dik durmayı senden öğrendik, yapma. Bir de yalan konuşuyor burada. Yok gönüllüymüşsün bilmem ne.
Savcıya ben gittim. O bana yanaşmadı.
Ne diyorsun baba sen?
Sana ne anlattıysa doğrudur. Ne yapılacaksa en iyisini bildiğim için yapılacak. Sadece bu kadarını bil. Savcıya itaat et. Gerisi benim sorunum.
Ne demek senin sorunun? Biz ne yapacağız dışarıda? Başımız dik nasıl yürüyeceğiz? Allah aşkına yapma. Sana yalvarıyorum böyle bir şey yapma.
Buradan geri dönüş yok. Bana bak, sakın yanlış bir yola sapma. Hayatın tehlikede. Önce Allah'a, sonra da savcıya emanet ol.
Sakın baba. Baba bak beni soktun. Baba alo.
Akgün. Sorularım bittiyse kalacağımız yere gidelim mi?
Aa, olur tamam hadi gidelim.
Yürü hadi. Bak senin odan orası. Ben de burada kalıyorum. Tamam. Güzel ya burası fena değildir yani. Temiz böyle. Rahat. Öyle şey değil yani.
Ha güzel temiz ya.
İyi öyle geçici kalacağız zaten burada. Şimdi bana bak.
İyisin değil mi?
İyiyim ya.
Ha. Biliyorum oğlum çok zor. Çok zor yani. Tahmin edebiliyorum yani. Ama işte benim yolumdan başka yürüyebileceğim bir yol yok. Benden başka tutunabileceğin kimsen yok. Biliyorsun değil mi bunları da?
Öyle.
Tamam. Bir şey olursa ben buradayım. Hadi Allah rahatlık versin.
Babam falan değilsin artık sen benim. Nasıl bir adamsın sen? Nasıl?
Konuştuğumuz meseleyi resmiyete dökmek için yarın sabah dokuzda bizim Alaçatı'daki kafede buluşabiliriz. Geleceğini düşünüyorum. İyi geceler.
Ben ayrılmak istemiyorum. Üzerimde çok stres vardı. Kalbini kırmak istemedim. Özür.
Tamam.